Artık benim esirimsin. Anladın mı Bilge Dede? Artık benimsin.
Anladım efendim. Artık sizin emrinizdeyim. Ne söylerseniz onu yapmaya hazırım efendim. Hadi.
Steve gibi olmuşum değil mi Besti? Steve'e benzediğimi düşünüyorum artık. Beni bekleyin.
Eymen, ben bir zaman burada olmayacağım. O yüzden sana Ender gözü vereceğim. Ve sen etrafta istediğin gibi dolaşabileceksin. Sana güveniyorum. Bilge Dede'yi bulacaksın ve ona kavuşacaksın.
Sağ ol Besti. Gidelim de şu Bilge Dede'yi bulalım artık. Şurayı açtım. Şöyle kapatalım. Artık şu cehennemden de çıkalım, gidelim artık. Bilge Dede'yi bulma vakti geldi. Şimdi şuradan birazdan gideceğim ama şu karşıdaki yere gitsem mi acaba? Baksana şurada çok garip bir şey var ya. Tamam, gideceğim. Ve haklayacağım onları. Ne habersiniz? Sen de öl bakalım. Hadi bakalım. Şuradan Ender gözünü atacağım. Ve şuraya direkt ışınlanacağım. Oh, hoppa. Evet. Işınlandım. Etraf sessiz gözüküyor. Şimdi içeriye giriyorum. Şuraya bir tane daha attım. O güzel. Oo, burası çok fena. Vay anasını. Bilge Dede burada olmuş olmalı. Burada bir sürü kişi var. Şunları haklayalım hadi. Hoppa. Şimdi buradan gideceksiniz bakalım. Sen şöyle yan bakalım. Oo, bir sürü eleman var burada. Hepsini haklayacağım. Bebekler mebekler. Bunlar hep şeytan abi. Bunları haklayın. Güzel. Başka var mı? Etrafta bir dünya var. Bilge Dede'yi şuradan kaçırmış olmalılar. Şurada da var. Hop gel bakalım sen de. Sen öl. Güzel. Bakayım başka. Oo, burada bayağı birikmişsiniz. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz ölün. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Sen de öl bakalım. Hop. Tık. Güzel.
Bir sürü eşyası var. Bana gerek yok. Ben Steve'in eşyalarını taşıyorum. Sen de öl bakalım, güzel. Bakayım başka kaldı mı? Ah şurada var. Siz de gelin bakalım. Sen de yan. Güzel. Son iki kişi kaldı. Siz de gelin. Ölün. Sen de öl. Öl. Güzel. Evet. Herkes öldü. Evet. Aa, bir sandık var. Ha, oy, aman aman aman. Yanıyordum. Bu sandıkta ne var acaba? Etrafta hiçbir kimse kalmadı. O zaman şu sandığı bir açalım bakalım. Ne varmış? Açalım. Aha. Bilge Dede. Endermite mı? Yazan Endermite. Endermite. Umarım Bilge Dede hiçbir şey yapmamışsındır. Bilge Dede artık benim. Onu esirim yaptım. Onu cehennemin derinine gönderdim. Ne? Ne? Bilge Dede'yi kaçırmış ve cehennemin derinine mi göndermiş? Hayır, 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 hayır. Bu mümkün olamaz. Bilge Dede'yi bulacağım. Endermite neredesin lan? Gel. Benimle savaşıyorsa. Şunu da kapatalım. Şunları da öldürelim. Hadi bakalım siz de ölün. Endermite'a selam söyleyin. Yakında yanınıza gelecek çünkü. Sen de yan bakalım. Başka kaldı mı? Şurada da var. Merhaba dostlar. Siz de yanın. Sen de kardeşine kavuş. Başka kaldı mı? Başka kalmadı galiba. Tekrardan dünyaya geri dönüp bir plan yapmam lazım. Bilge Dede'yi bir şekilde bulmam lazım. Sen de öl bakalım. Tekrardan karşıya geçeyim ve portaldan geri gideyim. Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Hey çocuk.
Bu ses kimin? Hey. Steve? Steve sen değil misin Steve? Senin burada ne işin var? Aa, ben seni mağarada da görmüştüm.
Merhaba Eymen. Ben Steve. Seninle tekrardan tanışmak iyi oldu. Şimdi sana söyleyeceğim şey var. Eğer dünyaya gidersen köyümüz yok olacak. Gitme.
Steve, maalesef gitmem lazım. Özür dilerim. Sen yan bakalım. Sen de yan. Portaldan geçip Köye geri gitmem lazım. Özür dilerim Steve? Steve nereye kayboldun hemen? Neyse. Yapacak bir şey yok. Portaldan geçip dünyaya geri dönmem lazım. Hadi bakalım. Sonunda dünyaya geri döndüm. Artık bir plan yapıp Bilge Dede'yi bulmam lazım. Steve birazcık sanki şaka yapmış gibi. Etrafta hiçbir şey yok olmamış ki. Hala eskisi gibi duruyor. Gayet iyi duruyor yani. Şu dışarı çıkalım. Eve geçeyim de bir plan yapmam lazım artık. Gayet de duruyor. Etraf normal. Yani her zamanki gibi. Köy de normal gibi gözüküyor şu an. Gayet iyi. Evet. Bir plan yapıp Bilge Dede'yi bulmam lazım. Lan. Oğlum bu ne? Koş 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 koş. Lan köy yanıyor. Köy yanıyor. Hey. Kim yaptı bunu? Köy yanıyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır köy yanıyor. Hayır. Hayır. Hayır hayır. Steve. Steve. Steve doğru söylüyormuş. Hayır. Hayır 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 hayır. Lan köy yanıyor. Köylüler nerede? Hayır. Hayır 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 hayır. Lan köy. Abi köy yanıyor. Aa. Anam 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 anam. Lan köylüler de kalmamış ki. Aa, köy yandı. Ne yapacağız şimdi? Aa, aa. Ulan bunu kim yapmış olabilir ki? Ulan köyü yakan kim olmuş olabilir ki? Köyü kim yakmış olabilir? Lan. Benim gördüğümü siz de görebiliyor musunuz? Bu Bilge Dede. Bilge Dede bu.
Endermite efsanesine merhaba deyin ve Bilge Dede'ye saygı duyun. <laughs>